Sürekli yeni bir özellik gelebiliyor. Altyapım, evet, altyapım mevcut. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sağlık, mutluluk, afiyet dolu güzel günler dileyerek bu videoya başlıyorum. Hep Tesla'nın sevilmeyen özelliklerinden bahsetmiştik şimdiye kadar. Tavsiyelerinizle birlikte toplam otuz iki maddeyi iki videoya sığdırmaya çalışmıştık. Şimdi Tesla'da sevilen özellikleri bir videoya sığdırmaya çalışacağım. Tesla'da ilk sırada olan şey aracın dış görüntüsü. Sevilen özelliklerinden birinci madde olarak düşündüm. Hani e, kimi kesim tarafından çok beğeniliyor. Bakın aracın dış görünüşü gayet sade. Böyle e, hatta birçok kişi tarafından da söylenmiştir. Klişe gelecek belki ama evet, bir Porsche Panamera çizgileri taşıyan çizgileri var. Zaten Elon Musk'ın da Porsche hastası olduğunu bilmeyen yok. Yani yekpare gibi duruyor görüntü olarak. Bunda tampon boşluklarının, yani ön ızgaranın olmayışı ya da çok dar oluşu var da aşağıda hava girişi çok dar oluşu da bunda çok etkili bence. Dolayısıyla aracın yandan görünüşü, fiziksel özellikleri, büyük tekerleklerinin oluşu heybetli gösteriyor aracı. Bakın aracın dış görünüşünde sevilen özelliklerinden bir tanesi. Evet, araç heybetli ve büyük gözüküyor. Bu da aracın sevilmesini sağlayan özelliklerden bir tanesi bence. İkinci özellik olarak gene gövde özelliği olarak söyleyeceğim. Sıra dışı kapı kolları var aracın. Biliyorsunuz aracımızın kapı kollarını açarken baş parmağınızla, bu arada ilk başta alışırken zor oluyor ama sonra alıştıktan sonra bakın şu şekilde tek elle çok rahat bakın bu şekilde açabiliyorsunuz. İçine ilk bindiğinizde aracın ferah bir iç hacim sizi karşılıyor. Gerçekten oldukça geniş. Yandakiyle böyle sanki başka mahallede oturuyor gibi <laughs> oturarak gidiyorsunuz ve gerçekten ferah, geniş bir iç hacme sahip aracımız. Gene iç dizayndan bahsedeceğim bir başka özellik. Bunu ayrı bir madde koymak istedim. Çünkü sıra dışı iç mekan biliyorsunuz. Şöyle baktığınızda araca klima menfezleri, ekran sıra dışı, yani çok sade, aşırı sade hatta öyle söyleyeyim. Yani oldukça sade. İşte şarj ünitelerinin, telefon şarj ünitelerinin bulunduğu kısımlar, kablosuz şarjın bulunduğu kısımlar, işte gene sıra dışı konumlarda yerleştirilmiş fazladan hoparlörler kapılarda da var elbette ama yukarıda da var. Yani kapıların şu, şu kısımlarında da var hoparlör. Ama yani sıra dışı biraz daha yürüyen bir tablet. Kocaman bir ekran var ve bu ekranda yok yok dokunmatik. Dokunmatiği de son derece güzel, yazılımı son derece güzel. Yani Apple tabletler, Samsung tabletler gibi kullanımı çok kolay, içgüdüsel bir kullanıma sahip. Gene sevilen bir başka özelliği aracın donanımı. Yani araçta işte otomatik farlar, otomatik silecekler. Hani bunlar artık her araçta var ama işte ön cam Buz çözmeler, özellikler vesaireler, koltuk ısıtmalar, direksiyon ısıtma. Yani bu birazcık hani fazladan artık, hani özellik olarak tamam birçok arabada var ama direksiyon ısıtması, koltuk ısıtması, kapı kollarının hani kapıların düğmeyle açılması, bu da yani düğmeye basıyorsunuz kapı açılıyor, bir mandal çekmiyorsunuz. İşte otopilot özelliği, adaptif cruise kontrolünün çok iyi çalışması, otopilot özelliklerinin çok güzel olması, öndeki aracı takip ederken sıra dışı olaylarda tedbirlerinin, güvenlik önlemlerinin üst çizgide olması gerçekten araçta bir diğer sevilen özellik de gene birbiriyle bağlantılı, her tarafının kamerayla dolu olması. Yani sekiz kameralı bir araçtan bahsediyoruz. sekiz kamera ile dashcam olarak görev yapıyor. Park ederken sensör olarak görev yapıyor. Park ettiniz, güvenlik özelliklerini açtınız. Biri aracınıza yaklaştığında kaydetmeye başlıyor. Ve bunların hepsi güvenlik olarak kamera özelinde bir bütün bir madde olarak bence ele almak gerekiyor bunu. Kaçıncı madde oldu bilmiyorum ama ben böyle saya saya gideceğim. Sizi gerçekten araca bağlayan tatlı özellikler bunlar. Araçta harici kendine ait bir gömülü sim kart olması, şebeke üzerinden aracınız navigasyon ve sürüş özelliklerinin tamamını kombine ederek yazılımsal olarak her birini eş zamanlı olarak mükemmel bir uyumla çalıştırarak size navigasyon hizmeti, sürüş kolaylıkları sağlaması, otopilot gibi, adaptif cruise kontrol gibi ve bunların her birinin kombine olarak çok mükemmel, mükemmele yakın çalışıyor olması gerçekten sevilen özelliklerinden bir tanesi. Ve buna gene yazılım diyeceğim. Yazılım olarak çok seviliyor diye söyleyeyim. Cam tavanı çok seviliyor. Gerçekten diyorlar ki yani binenler çok ferah, çok insanı ferah, iç hacim söyledik, genişliğini söyledik ferah olarak ama ışık alması yönünden klostrofobik olmayan, rahat rahat yolculuk edebileceği, seyahat edebileceği, fobisel durumlara kapılmayacağı bir otomobil Tesla'nın cam tavanı özelinde. Bu da ayrı bir madde oldu. Arkadaşlar çok kaliteli bir ses sistemi var. on dört hoparlörden oluşuyor ve gerçekten basları, tizleri, orkestrada yer alan çalgıların bazen hoparlör hoparlör bir ev sinema sistemi şeklinde etrafınızda dolandığını, dolaştığını hissediyorsunuz. Sağdan birisi bateri çalarken soldan birisi kemanla girebiliyor hoparlörle. Öyle tarif edeyim, anlayın. Çünkü telife girecek, size dinletemiyorum, kusura bakmayın. Performansı beygir gücü olarak en alt seviyedeki Tesla'da bile performans olarak son derece memnun eden, insanı kendine bağlayan bir performansı var.
Yakıt verimliliği olarak da son derece verimli çalışan bir elektrik motoruna ve bataryaya sahip. Yazılımla birlikte bunları da kombine ettiğinizde, harmanladığınızda ortaya Tesla çıkıyor zaten. Türkçesi gerçekten performans olarak yüzleri güldüren, hele hele performans modelinde, long range modellerinde, Model Y özelinde söylüyorum, gerçekten insana istemeden tebessüm ettiren bir performansa sahip otomobiller. Ağırlık merkezinin batarya sebebiyle aşağıda oluşu yol tutuş özelliklerini de üst noktaya taşıdığı için sürücüler tarafından benimsenen ve sevilen bir özellik, yol tutuş özelliği bence de. Müthiş bir yakıt ekonomisi sağlıyor elektrikli bir otomobil olduğu için. Bu yüzden de seviliyor Tesla'lar. Tesla Model Y'lerde devasa bagajlar var. Hadi beraber bakalım. Zaten burada kablolar vesaireler, ilk yardım kiti. Arka bagaj bakın dolu dolu olduğu halde hala bagajda yer var ve ben hiç hani düzenleyeceğim falan diye uğraşmıyorum. Altta da bakın öyle. Bu araçlara yazılım özelinde güncelleme ile sürekli yeni bir özellik gelebiliyor. Altyapım, evet altyapım mevcut. sekiz kamera koymuş vesaire koymuş. Güvenlik özelliği gelebiliyor. Farklı bir kullanım özelliği gelebiliyor. Bir özellik gelebiliyor araca. Yani araçtan sıkıldınız ya ben her şeyini biliyorum. Pat, Matrix far çıktı geldi. Yani güncelleme ile yeni özellik eklenebiliyor. Çok güzel bir özellik bence de. Farlarının çok güçlü olması. Gerçekten güçlü. Ben ölçmedim. Değeri de araştırmadım ama farlar konusunda çok iyiyimdir. Öyle ki bir gün bir videoda size bütün detayları anlatmamı isterseniz bu yorumlarda belirtin. Bu arada abone olmayı, like atmayı lütfen ihmal etmeyin diyerek devam edelim videonun ortasından. Bunun farları beş bin Kelvin falan muhtemelen. beş bin Kelvin ışık hüzmesini bilirim. Çünkü altı binden itibaren maviye döner, dört bin üç yüzde gün ışığıdır. Ben onu ayırt edebiliyorum. Optik olarak bir çalışmalarım olmuştu. Hem e, teoride çalışmalarım olmuştu, e, konu olarak, fiziksel bir konu olarak, hem de aracı upgrade etme yönünde önceki otomobillerimde bayağı yüklü, uzun süreli uğraş veren, ellerimi parçaladığım çalışmalarım olmuştu. Bu yüzden bilirim beş bin Kelvin civarında çalışan bu farlar gerçekten güçlü ve Matrix özelliğe sahip olması, karşıdan biri geldiğinde farı kısaltmak zorunda kalmayışınız hem güvenlik hem sürüş konforu açısından, sürücü açısından çok büyük konfor. Çok geniş kapı iç gözleri ve orta konsolda çok geniş hacimli gözler mevcut Tesla'larda. Gerçekten bu özelliği ben de seviyorum. Dolu dolu iki tane ıslak mendil, hatta arkada hala yeri var. Şu kısımda, ışığın olduğu kısımda hala yer mevcut. Sevilen özellik olarak bu geniş iç hacmi de ekleyelim derim. Kapı içleri ve orta konsolun genişliği, gerçekten devasa gözler var ve yeterli, fazla fazla yetiyor. Isıtmalı direksiyon ve ısıtmalı koltuklar da gerçekten son derece sevilen özellik olarak biliyorum ben. Kara ikliminde yaşayan tanıdığım insanların kullandığı Tesla'lardan geri dönüşler aldığımda, daha ben bu yıl deneyeceğim.
İnsanlar bu özelliğinden son derece memnun. Nasıl koltuk terletiyor diyorsak bu özellikten de memnunuz demeliyiz bence. Gayet güzel. Bir diğer özellik de servis gerektirmeyen kullanım koşulları. Yani bir rutin bakım gerekmeksizin kullanabiliyorsunuz Tesla'larda. Bu durumda Tesla üzerinde sevilen bir özellik. sekiz yıl yüz doksan iki bin kilometrelik garanti süresi de, yani uzun garanti süresi de Tesla'larda sevilen özelliklerden bir tanesi. Otomobilin oyuncak gibi olması ve sempatisi gerçekten insanların, sevenlerin bir kat daha bağlanmasını sağlayan, duygusal bağ kurmasını sağlayan bir nitelik bence. Aracın bu niteliği gerçekten sizi yürekten kendisine bağlanmanızı sağlıyor. Ne yalan söyleyeyim, beni de tavladı Tesla bu konuda. Zaten alış sebebim de bu yüzden. Siz de eğer almaya karar veriyorsanız bir test sürüşü yapıp deneyin. Bu duyguyu hissederseniz hiç durmayın derim. Kendinizi ödüllendirmiş olacaksınız bence. Cep telefonunuza kurduğunuz Tesla uygulaması aracı full kontrol ediyor. Bu da sevilen bir diğer özellik. Neleri mi kontrol edebiliyorsunuz? Aracı ısıtabiliyorsunuz, soğutabiliyorsunuz, kapılarını açabiliyorsunuz, kapılarını kilitleyebiliyorsunuz, uzaktan kontrol edebilmek, kullanabilmeyi sağlayabiliyorsunuz. Hatta kameralardan uzaktan seyredebiliyorsunuz. Etrafta ne var ne yok görebiliyorsunuz. Bunlar gerçekten sıra dışı inanılmaz özellikler. Araç çok eğlenceli aynı zamanda. Bu da diğer bir özellik, eğlence özelliği. Oyunları, eğlence özellikleri, espri anlayışı biraz kokan espri anlayışı olsa da siz anladınız demek istediğimi. Bunu telefondan bile yapabiliyorsunuz ve şakalarla vesairelerle araç kendini bir sempatik hale getiriyor. Aracın bu sempatisi gerçekten Tesla'larda sevilen özelliklerden önemli bir yer tutuyor bence. Tesla'larda kamp modu gibi ilginç özellikler, ilginç özellikler ve menülerle Tesla her kesime hitap eden menüler oluşturmuş kendince. Yani kamp modudur vesairedir. Bunlar aracı gerçekten ilginç, sıra dışı, insanların farklı farklı olan insanların ortak paydada buluşmasını sağlıyor. Bu da sevilen bir diğer özelliği Tesla'nın. Kimi diyor ki ben Tesla'yı dört çeker olduğu için aldım. Evet, geniş iç, iç hacmi ve dört çeker için olduğum, olduğu için aldım diyor. Kimisi de diyor ki ben teknoloji müptelasıyım. Tesla tam bana göre diyor. Sürüş mürüş önemli değil diyor. Yani adam standart range alıyor. Performans olmasa da olur diyebiliyor ki bakın bu cümlemi yanlış anlamayın. Birçok otomobilden performanslıdır. Gerçekten performanslı, canavar gibi bir otomobil standart range. İşte insanları aynı ortak paydada buluşturabiliyor Tesla. Bir diğer sevilen özelliği de bu. İnsanları gerçekten bir araya toplayabilme özelliği. Müthiş bir sürüş güvenliğine sahip Tesla'lar, güvenliği sevenler için de gerçekten çok önemli bir sevilen madde bence. Sürüş güvenliği ve kullanım güvenliği. Kendi güvenliği açısındansa işte kameralar, Cep telefonundan seyretme ve kameralarla mobese gibi adeta kaydedebilme. Bunlar gerçekten önemli güvenlik özellikleri ve caydırıcı özellikler. Onu da vurgulayayım. Isı pompasının olması. Tesla Model Y'lerde ısı pompasının olması da Tesla'yı elektrikli araçlar içerisinde sevilen hale getiren bir diğer özellik. Tesla'nın yedek parçalarının çok daha ucuz olması da Tesla'yı çok sevilen bir otomobil haline getiriyor. Sessiz bir sürüşe sahip olması da sevilen bir diğer özellik. Şu ana kadar aklıma gelenler bunlar. Şayet sizin de aklınıza gelen sevilen özellikleri, unuttuğum atladığım bir durum varsa lütfen ya da bir özellik varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ben madde madde sıralamaya çalıştım elimden geldiği kadar. Kararlarınızı manipüle etmek ya da aracı almanız yönünde bir harekette bulunmuyorum. Bunu yanlış anlamayın. Özellikle beğendiğim, beğenmediğim tüm özellikleri video video yayınlıyorum ki sizler karar verecek olursunuz vesaire olur. Gene kendi içinizde kendi kararınızı verin. Ama ne karar verirseniz verin, gönlünüzdeki araç sizin olsun. Bu videoyu beğenip paylaşmayı, bir arkadaşınıza da bu videoyu göndermeyi, abone olmayı, takipte kalmayı lütfen unutmayın. Gönlünüzdeki araç sizin olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.